Merhaba kıymetli arkadaşlar, Learn English With Me kanalına hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü dersimizde if clauses yani if ile yapılan cümleleri göreceğiz. Buna koşul cümleleri veya eğerli cümleler de deniyor. Siz bunları işte özel kullanım yeri olan type 0, type 1, type 2, type 3 ve mixed type olarak görüyorsunuz derslerde veya internette konu çalışırken bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bu konunun üzerinden A'dan Z'ye kadar geçeceğiz ve bütün detaylarıyla bol örnekler vererek bu konuyu anlatacağız. Umuyorum ki bu konuyla ilgili kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Çünkü bu önemli bir konu. Şimdi ben bazı videolarımın içerisinde şunu söylüyorum arkadaşlar. Bu video formatı, bu konu anlatımı normal İngilizce öğrenmek isteyen, gündelik İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlar için daha uygundur diyorum. Bazılarında da diyorum ki bir YDS, yökdil, işte YDT gibi sınavlara girecek arkadaşlar için daha uygundur. Onların ihtiyacını karşılayacak formatta bir video diyorum. Fakat bugünkü videomuz arkadaşlar hem normal gündelik İngilizce öğrenmek isteyen arkadaşlar için hem de bu tür sınava girecek olan arkadaşlar için uygun, yeterli. Çünkü dediğim gibi A'dan Z'ye bütün detaylarını vererek bu konuyu anlatacağım. Şimdi lafı çok uzatmadan hemen dersimize girelim arkadaşlar. If'in anlamı biliyorsunuz eğer demek arkadaşlar. Tabii ki bunun başka bir anlamı daha var ama bugünkü videomuzun konusu bu değil. Biz eğer anlamı üzerinden gidelim. Yani if anlamı eğer bir koşul bağlacıdır. Bir koşul bildirir bize. Mesela şöyle olsaydı böyle olurdu. Böyle olursa böyle olur. Böyle olursa böyle olacak gibi hem past hem present hem future zamanlarda bu eğer bağlacı ile ilgili cümleler kullanabiliyoruz. Bunun özel kullanım alanında arkadaşlar burada type 0 dediğimiz, type 1, type 2, type 3 ve mixed type dediğimiz konunun içerisine giriyor. Şimdi biz hemen type 0'dan başlayalım arkadaşlar. Type 0'ı nerede kullanıyoruz ve bu cümleleri nasıl oluşturuyoruz? Şimdi öncelikle type 0'ı biz neden sonuç ilişkisi bildiren, neden sonuç anlatan cümlelerde kullanıyoruz veya bilimsel gerçeklikleri ifade eden cümlelerde kullanıyoruz. Şimdi video boyunca arkadaşlar burada mavi renkte gördüğünüz formülasyona lütfen dikkat edin. İşin püf noktası, asıl işin bittiği yer burası. Şimdi video boyunca gene iki şeye dikkat edin. Bir, if'ten sonra gelen yapı hangisi? Bir de şu aradaki virgülden sonra gelen yapı hangisi? Önemli nokta bu arkadaşlar. Şimdi type 0'da if'ten sonra bir present simple tense geliyor. Yani geniş zaman geliyor. Virgülden sonra da gene present simple tense yani geniş zaman geliyor. Type 0 ile yapılan cümlelerin tamamı böyle. Hemen şunu söyleyeyim bu arada arkadaşlar. Bakın bu if ve present tense virgüle kadar olan kısımla virgülden sonraki kısmı kendi arasında yer değiştirebiliyorum. Bu sizi şaşırtmasın. Örneklerde de göreceksiniz. Şimdi konuyu daha iyi anlamak için şu örneklerimize bir bakalım arkadaşlar.
If I want to do something, I do it. Eğer bir şey yapmak istersem onu yaparım. Bakın if'ten sonra gelen kısım arkadaşlar if I want to do something geniş zaman. If I want to do something virgülden sonraki kısımda I do it. Gene burası da geniş zaman type 0. İkinci örnek cümlemize bakalım. If you heat ice, it melts. Eğer buzu ısıtırsan erir. Bu nedir arkadaşlar? Bilimsel bir gerçek. Evet, buzu ısıtırsan bu erir. Bakın gene dikkat edin. If'ten sonraki kısım you heat ice, burası geniş zaman. Virgülden sonraki it melts, burası da gene geniş zaman. Üçüncü örneğimize bakalım. If it snows, the roads get slippery. Eğer hava yağışlı olursa, kar yağarsa, kar yağmışsa yollar kaygan olur. Bakın burası gene geniş zaman. Kar yağdığında ya da yağarsa yollar kaygan olur. Gene virgülden sonraki kısımda geniş zaman arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. If you drink cold water, you get sick. Eğer soğuk su içersen veya terliyken burada yazmadık ama eğer soğuk su içersen hasta olursun. Nedir? Bakın if you drink cold water gene geniş zaman. Virgülden sonraki kısımda geniş zaman arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. If you study hard, you learn English. Eğer çok çalışırsan İngilizce öğrenirsin. Bakın geniş zaman arkadaşlar. Diğerine bakalım. If you want to pass the test, you must study hard. Eğer testi, sınavı geçmek istiyorsan çok çalışmak zorundasın. Şimdi burada arkadaşlar bakın must kullanımı, diğer cümledeki can kullanımı, bu modal kullanımlar kafanızı karıştırmasın. Şunu söyleyeyim çünkü modal'lar arkadaşlar eğer must have, should have gibi past yapılmamışsa modal'ların tamamı geniş zamanla anlam verir. O yüzden burada present simple tense dediğimiz yerde modal'ları da görebilirsiniz arkadaşlar. Şaşırmayın. Hocam hani present tense geliyordu diye kafanız karışmasın. Son örnek cümlemize bakalım. If you have a clean shot, you can get him down. Şöyle bir anlama geliyor bu cümle arkadaşlar. Eğer net bir görüntü alabiliyorsan, yani bir sniper olduğunuzu düşünün. Tam net güzel bir görüntü alıyorsan onu aşağıya indirebilirsin. Vurup indirebilirsin gibi bir cümle. Biraz egzantrik olsun diye bu cümleyi <laughs> yazdım arkadaşlar. Şimdi gelelim Type 1 konumuza. Type 1'i nerede kullanıyoruz? Bunu da arkadaşlar bakın gelecekte olasılık olması durumunda, gelecekteki bir olasılıktan bahsederken veya şu anki gerçek durumdan bahsederken Type 1'i kullanıyoruz. Bunun formülasyonu nasıl? Ona bir bakalım. Burada arkadaşlar bakın if'ten sonra present yapılar geliyor. Bu present yapıların ne olduğunu şurada aşağıda açıkladım. Bakın present yapılardan kastımız içerisinde present ismi geçen tense'ler. Am, is, are, verb, ing yani present continuous tense.
Have, has verb 3, present perfect tense, can verb 0, must, have to, should, ought to gibi yapıları burada görebilirsiniz. Virgülden sonraki kısımda arkadaşlar future yapılar olmak zorunda. May, might, could verb 0, can verb 0, must, have to veya emir cümlelerini de görebilirsiniz. Aradaki ayrıma dikkat edin. Type 0'da arkadaşlar burası present, burası da present'tı. Type 1'de if ile beraber olan kısım present, virgülden sonraki kısım future yapılar. Bunlara dikkat edin. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. If you sleep, bakın burası present bir yapı arkadaşlar. If you sleep, you will feel better. Burası ne arkadaşlar? Future. Eğer uyursan kendini daha iyi hissedeceksin. Diyelim bir arkadaşınız yorgun. Abi uyursan kendini daha iyi hissedersin, hissedeceksin. İkinci örnek cümlemize bakalım. If I go to Istanbul, I will visit Topkapı Palace. Eğer İstanbul'a gidersem, bakın burası gene geniş zaman. I will visit Topkapı Palace. Topkapı Sarayı'nı ziyaret edeceğim. Burası ne arkadaşlar? Future yapı. Gene buna lütfen dikkat edin. Diğer cümlemize bakalım. If you have finished your work, you may go out. Bakın burada bu sefer ne kullandık? Have verb 3 yani present perfect tense kullandık. Burada ne kullandık arkadaşlar? May verb 0 yani şurayı kullandık. Ne diyor? Ödevini bitirdiysen, eğer ödevini bitirdiysen dışarı gidebilirsin. Bunlara bakın arkadaşlar, hep present ve future yapılara uygundur. Diğer örnek cümlemize bakalım. If she's studying, don't disturb her. Eğer o çalışıyorsa, am is are verb ing. If she is studying, don't disturb her. Don't disturb her ne arkadaşlar? Bir emir cümlesi, emir kipli cümle. Son örneğimize bakalım. If I have to do this, I will do. Eğer bunu yapmam gerekiyorsa yapacağım. Bakın gene burası future, burası have to yani present bir yapı arkadaşlar. Type 2'ye bakalım. Şimdi Type 2'de de arkadaşlar nerede kullanıyoruz? Buradaki kullanım yerimiz şu. Şu anki gerçek dışı durumlar. Şu andaki gerçek durum değil, onun dışındaki gerçek durumun dışındaki durumlardan bahsederken kullanıyoruz. Şimdi <clears throat> buradaki formülasyonumuza bakalım. If'ten sonra bu sefer arkadaşlar bakın past simple tense geliyor. Yani simple past tense geliyor. Virgülden sonra would, might, could artı verb 0 geliyor. Yani would'dan sonra veya might ve could'dan sonra gelecek olan fiil mutlaka yalın halde geliyor. Simple past tense ile beraber arkadaşlar ayrıca if ile beraber past continuous tense yani was, were, verb ing, could verb 0, had to verb 0, should verb 0 gibi yapılarda gelebilir. Şimdi örnek cümlelerimize bakalım. If I knew how it works, I could tell you.
Elinizde bir alet var, bir cihaz var diyelim. Arkadaşın diyor ki bana anlatsana ya bu nasıl çalışıyor? Siz de diyorsunuz ki nasıl çalıştığını bilseydim, if I knew how it works, I could tell you, sana anlatabilirdim. Şimdi dedik ki gerçek dışı durum. Buradaki gerçek durum ne? Ben bu aletin nasıl çalıştığını bilmiyorum. Gerçek bu. Ama gerçek dışı duruma geçiyorum. Diyorum ki eğer bilseydim nasıl çalıştığını sana anlatabilirdim. Bakın arkadaşlar, buradan sonra could verb 0 gelmiş. Yani fiilin yalın hali gelmiş. Buna dikkat edin. Burada da ne gelmiş arkadaşlar? Simple past tense gelmiş. Diğer örnek cümlemize bakalım. I would be sleeping if I weren't here now. Eğer şu an burada olmasaydım uyuyor olurdum. Gerçek durum ne? Ben şu an buradayım. Gerçek bu. Ama diyorum ki ah be, keşke burada olmasaydım. Şu an uyuyor olurdum. Hemen bakalım arkadaşlar. Bakın burada bu sefer ne yaptık? If'i ortaya aldık. Yani if'li olan kısımda virgülden sonraki kısmı yer değiştirdik. O yüzden <laughs> bakarken ona dikkat edin. If I weren't. Bakın burada yine simple past tense var. Virgülden sonraki kısımda ne var? Would. Buradaki sleeping'deki ing kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Bu bir sıfattır. Bizim buradaki fiilimiz be, yani verb 0. Gene be'nin yalın halini kullandık. Bunlara lütfen dikkat, kritik noktaları söylüyorum. Diğer örnek cümlemize bakalım. If you could speak English, you might get the job. Eğer İngilizce biliyor olsaydın, bilseydin işe alabilirdin. Şimdi gerçek durum ne? İngilizce bilmiyorum. Ah be, İngilizce bilseydin abi o işe girerdin sen ya. Vallahi o işe girerdin. Bakın if'ten sonraki kısım gene ne arkadaşlar? Past yapı, could, can'in past hali. Virgülden sonra da gene might, verb 0 yapısı gelmiş arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat. Şimdi son örneğimize geçelim arkadaşlar. If you had to do that, you might tell me. Eğer bunu yapman gerekiyor idiyse, yapmak zorundaydıysan bana bunu söylemeyebilirdin, söylemeliydin, söyleyebilirdin. İhtimal dahilinde bunu bana söyleyebilirdin arkadaşlar. Evet, şimdi Type 3'e geçelim. Type 3'e arkadaşlar. Şimdi burada Type 3 aslında sizlerin çok zorlandığı fakat aslında en kolay olanlardan biri. En kolayı bu. Neden? If'ten sonra arkadaşlar past perfect tense kullanıyoruz. Yani had verb 3 ya da past perfect continuous, had been verb ing, yani could have verb 3. If'ten sonra şu 3 yapı gelebilir arkadaşlar. Virgülden sonra da gelecek yapılar 4 tane. Would have verb 3, could have verb 3, might have verb 3 ve should have verb 3 yapıları geliyor. Şimdi örnek cümlelerimize bakarsak daha iyi anlayacaksınız. İlkinde ne diyor arkadaşlar? If you had explained your problem to me, I would have been able to help you. Eğer bana problemini anlatmış olsaydın sana yardım edebilirdim. Bu arada bu type 3'ü biz şu durumlarda daha çok kullanıyoruz arkadaşlar.
Kaçırılmış bir fırsat veya yapılmamış bir şeyi keşke yapsaydım, böyle olsaydı, şöyle olurdu gibi durumlarda kullanıyoruz. Bakın burada ne var arkadaşlar? If'ten sonra had verb 3 yapısı var. If you had explained your problem to me, problemini bana anlatmış olsaydın, I would have verb 3 yapısı arkadaşlar. I would have been able to help you. Sana yardımcı olabilirdim ama anlatmadın. İkinci cümlemize bakalım. He could have passed the exam if he could have answered all the questions. Eğer bütün soruları cevaplayabilmiş olsaydı sınavı geçmiş olabilirdi. Kaçırılmış şans ya da fırsat ne? Soruların olmayan, gerçekleştirilmemiş durum ne? Soruların hepsini cevaplayamamış ama eğer cevaplayabilmiş olsaydı sınavı geçebilirdi. Buradaki gene gramatik yapıya bakalım. Burada da arkadaşlar bakın gene if ortada. If'ten sonraki kısım could have. Bu sefer could have verb 3 yapısı geldi arkadaşlar. Normal virgülden sonraki gelen kısım gene ne arkadaşlar? Bakın could have verb 3. Bunlara lütfen dikkat edin. Son örneğimize bakalım. If Armenians hadn't betrayed Ottoman Empire, they wouldn't have been deported. Bakın if'ten sonra gelen kısım gene had verb 3. Virgülden sonra gelen kısım arkadaşlar would have verb 3 yapısı gene burada görüyorsunuz. Eğer Ermeniler Osmanlı İmparatorluğu'na ihanet etmemiş olsalardı sınır dışı edilmek veya tehcir edilmek zorunda kalmazlardı. Şöyle yapıldığı için böyle oldu. Bunu yapmasalardı böyle olmazdı anlamlarında, durumlarında bu type'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim son kısma, mix type'a gelelim. Yani karışık, ortaya <laughs> karışık. Biraz type 2'den biraz type 3'ten ortaya karışık mix type. Şimdi bunu da arkadaşlar bakın yapmanın iki yöntemi var. Bir tanesi şu. If'ten sonra ya type 3 kısmını kullanıyorum. Virgülden sonra type 2'yi kullanıyorum. Bu birinci yöntem. İkinci yöntem de şu. If'ten sonra type 2'yi kullanıyorum. Virgülden sonra type 3'ü kullanıyorum. Gayet basit. Kafanızı karıştırmayın. Gene burada da anlam olarak arkadaşlar kaçırılmış bir fırsat ya da yaptığımız bir eylemin sonucunu şu anda hissediyorsak, o sonuç bize etki ediyorsa o eylemin sonucu, biz bu durumlarda arkadaşlar mix type'ı kullanıyoruz. Bakın burayı tekrar ediyorum. Geçmişte yaptığımız veya yapmadığımız bir eylemin sonucu şu anda bizi etkiliyor ise mix type'ı daha çok kullanıyoruz. Şimdi hemen ilk örnek cümlemize bakalım. Bakın. If you had taken my advice. Şimdi burada ne var? Had verb 3 değil mi? Yani type 3 var arkadaşlar. Şimdi type 3'ü hatırlayalım. Neydi? Had verb 3. Burada ne kullanmışız? Had verb 3. Yani şu birinci yöntemle yapılmış. If you had taken my advice, eğer sözümü dinlemiş olsaydın, you wouldn't be. Burada da ne var? Type 2 var arkadaşlar. Type 2'yi hatırlayalım. Type 2 neydi? Simple past tense.
Burada ne var? You wouldn't be in a difficult position now. Burada da arkadaşlar bakın will'in ikinci hali gibi düşünün would'u. Bir past tense yapısı kullanılmış. Ne diyor? Eğer sözümü dinlemiş olsaydın şu an zor durumda kalmamış olurdun. Geçmişte yapılan veya yapılmamış olan bir eylemden dolayı şu anda zor durumdayım etkisini görüyorum bakın arkadaşlar. Şimdi diğer örnek cümlemize bakalım. If I spoke German, burada ne var arkadaşlar? Bakın if I spoke past tense yani type 2. Bu sefer demek ki arkadaşlar bu cümleyi bu ikinci yöntemi kullanarak yapmışız. If I spoke German, I could have helped. Could have verb 3 yapısı. Bu da type 3'e giriyor. Az önce gördük arkadaşlar. Dediğim gibi virgülden sonra bu sefer type 3 kullanılmış. I could have helped you to translate the passage now. Eğer Almanca biliyor olsaydım, bilseydim sana şu an bu çeviriyi, bu parçayı çevirmene yardımcı olabilirdim. Olmuş olabilirdim ama bilmiyorum. Şeyi bilmiyorum. Almanca bilmiyorum. Yani burada gene bilmediğimiz, öğrenmediğimiz bir şeyin şu an içinde bulunduğumuz duruma etkisi, onun etkisini görebiliyoruz. Eğer Almanca biliyor olsaydım bu çeviriyi, bu pasajı çevirmene, şu an bu parçayı şu an çevirmene yardımcı oluyor olabilirdim ama bunu yapamıyorum. Evet arkadaşlar, burada dersimiz bitiyor. Bu if'li cümleler yani koşul cümleleri konusu type 0, 1, 2, 3 ve mixed type konusu bu kadar. Gördüğünüz gibi aslında çok fazla karışık, zor bir konu değil. Lütfen kendinizi strese sokmayın arkadaşlar. Rahat bir şekilde bu konuyu biraz daha dikkatli çalışırsanız, dediğim gibi verdiğim örneklere dikkatli bir şekilde bakarsanız bu konuyu hem sınavlarda hem gündelik hayatta öğrenip çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.